Mavi ve Siyah romanının yazarı Halit Ziya Uşaklıgil, Servet-i Fünun edebiyatının roman ve hikayede en güçlü ismidir. Pek çok eleştirmen tarafından batılı anlamda ilk roman yazarı kabul edilir. Halit Ziya'nın yazdığım için son derece memnunum dediği Mavi ve Siyah, edebiyatımızda batılı anlamda yazılan ilk roman kabul edilir. Ayrıca hem adı hem kurgusu itibariyle Servet-i Fünun edebiyatı topluluğunu anlattığı için ilk nesil romanıdır. Halit Ziya romanı bin sekiz yüz doksan altıda Servet-i Fünun dergisine tefrika ettirir. Daha sonra bin sekiz yüz doksan yedi yılında kitap olarak bastırır. Romanın dili kendi döneminde dahi ağır ve anlaşılmaz bulunmuş, dil devriminden sonra Halit Ziya romanı sadeleştirerek tekrar yayınlamıştır. Mavi ve siyahta renkler birer sembol olarak kullanılmıştır. Romanın mavi simgesinin temsil ettiği Ahmet Cemil'in hayalleri ve iyimser duygularıdır. Daha sonra bu hayaller fiziksel gerçeklik karşısında yok olacak ve siyaha dönecektir. Roman Ahmet Cemil karakteri etrafında gelişir. Ahmet Cemil orta halli bir ailenin çocuğudur. Hassas, duygulu bir gençtir. Ahmet Cemil Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin son sınıfında okurken babasını kaybeder. Bundan sonra hem okulunu bitirmek hem de annesi ve kız kardeşi İkbal'in geçimini sağlamak zorunda kalır. Yetişme tarzı olarak böyle bir sorumluluğu üstlenemeyecek durumda olan Ahmet Cemil'e kalsa bu zor şartlar altında bile bütün vaktini şiire ayıracaktır. Romanın diğer kişileri ise şöyledir. Hüseyin Nazmi, Ahmet Cemil'e büyük bir eser yazma konusunda en büyük desteği veren ve teşvik eden okul arkadaşıdır. Varlıklı bir ailedendir. İstediği her kitabı rahatlıkla alabilmektedir. Bu sayede zengin bir kütüphaneye sahiptir. Ahmet Cemil'in gıpta ettiği bir hayatı vardır. Okul yıllarında Hüseyin Nazmi ile şiir ve edebiyat hakkında tartışır, kitaplar okur ve sohbet ederlerdi. Ahmet Cemil ayrıca Hüseyin Nazmi'nin kız kardeşi Lamia'ya da gizliden aşıktır. Eserini tamamlayıp zengin olmayı ve onunla evlenmeyi hayal etmektedir. Lamia da Ahmet Cemil'e hayranlık duymaktadır. Romandaki Raci karakteri eskiyi savunan şairleri temsil eder. Ahmet Cemil'in yeni şiir anlayışına karşı çıkar. Ahmet Cemil'i kıskanır ve onun hatalarını arar. Vehbi Bey, Ahmet Cemil'in kız kardeşiyle evlenir. Ancak sonradan kaba ve ahlaksız olduğu ortaya çıkar.
Ahmet Cemil evin geçimini sağlamak için küçük tercüme işleri yapar. Ayrıca geceleri de zengin ailelerin şımarık çocuklarına Fransızca özel dersler verir. Daha sonra Mirat-ı Şuun gazetesinin yazarlarından olur. Gazetede sürekli çalışmaya başlayınca hayatı düzene girer gibi olur. Mavi bir gecede gökyüzüne bakarken gelecek için bazı hayaller kurar. Eserini bitirip edebiyat çevrelerinde tanınacağı günlerin hayalini kurar. İkinci hayali annesi ve kız kardeşine rahat bir yaşam sağlamaktır. Üçüncü hayali ise aşık olduğu Lamia ile mutlu bir evlilik yapmaktır. Bir süre sonra gazete sahibinin oğlu Vehbi Bey kız kardeşine talip olur. Kardeşinin hayatının varlıklı bir insanla evlenerek kurtulacağını düşünen Ahmet Cemil bu evliliği onaylar. Ancak Vehbi Bey'in kötü huyları sonra sonra ortaya çıkar. İkbal gün geçtikçe mutsuz olur. Vehbi Bey bir süre sonra matbaaya makine almak için Ahmet Cemil'i evini rehine koyması konusunda ikna eder. Bir akşam Hüseyin Nazmi, Ahmet Cemil'in bitirdiği eserini okuyup tanıtması için birkaç arkadaşını köşke davet eder. Ahmet Cemil herkesin önünde eserini okur. O gece Ahmet Cemil'i dinleyen Lamia, defterin son sayfasına bir tebrik notu yazar. Bu not Ahmet Cemil'i daha da umutlandıracaktır. Bu toplantının ertesi günü Raci gazetede onunla ilgili küçük düşürücü bir yazı yayımlar. Ahmet Cemil gelen tepkiler karşısında büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Vehbi Bey, İkbal'e mutlu bir hayat vermek şöyle dursun, onun hayatını karartır. İkbal hamile olduğu halde kocası tarafından dövülür ve çocuğunu düşürür. Hastalanan İkbal toparlanamaz, bir süre sonra ölür. Bu olay kardeşinin mutsuz evliliğinden kendini sorumlu tutan Ahmet Cemil için büyük bir yıkım olur. Avrupa'ya elçi olarak tayin edilen Hüseyin Nazmi'yi ziyarete giden Ahmet Cemil, ondan Lamia'nın bir subayla evleneceği haberini alır. Ahmet Cemil ikinci bir yıkım yaşar. Önce kardeşini sonra Lamia'yı kaybeden Ahmet Cemil artık bir anlamı kalmayan eserini bir bunalım anında ateşe atarak yakar. Ateşte yanan parçalanmış eserini ağlayarak ve yüreğinde acı bir eziklikle seyreder.
Gazeteden ayrılan Ahmet Cemil borçları yüzünden evini de kaybetmek üzeredir. Yolda Vehbi Bey'e rastlar. Vehbi Bey'in suratında yine alaycı bir gülüş vardır. Bir tokat atar. Vehbi Bey'e gösterebildiği en sert tepki ancak bu olur. Bütün hayalleri bir bir hüsranla sonuçlanan Ahmet Cemil, kaymakamlık görevi için annesiyle birlikte siyah bir gecede Yemen'e yolculuğa çıkar. Mavi bir gecede kurduğu hayaller yerini siyah bir gecede derin bir hayal kırıklığına bırakmıştır. Geminin güvertesinde denizi seyreder ve gerçeklerin galip geldiği bu dünyada artık yaşamak istemediğini fark eder. İntihar etmek üzere geminin kenarına yaklaşır. Fakat annesinin seslenmesiyle kendine gelir ve intihardan vazgeçer.